Videomuza hoş geldiniz. Ömer dizimizin yeni bölümünde heyecan yine dorukta olacak. Yeni bölümde ortalık bir hayli karışacağa benziyor. Maalesef yeni sıkıntılarla yüzleşmek zorunda kalacak olan Gamze bu kez ise hastalıklı Şule ile uğraşacak. Vicdandan sonra Şule hayatlarına bomba gibi düşecek. Maalesef Şule günden güne Ömer'e olan bağlılığı artacak ve maalesef Şule Ömer'i tamamen takıntı haline getirecek. Nevzat her ne kadar Gamze'yi uyarsa da Gamze içten içe kabul edemese de o da yavaş yavaş Şule'nin kancayı Ömer'e taktığını anlayacak ve ikili arasında gitgide kıskançlık krizleri başlayacak. Şu an için Ömer Şule'nin niyetini anlayamasa da para kazanıp Gamze'ye ve Tuna'ya sahip çıkabilmek için Şule ile işbirliğini devam ettirecek. Ayrıca Şule bu kez de Tuna'yı etkisi altına alacak. Böylelikle hem Ömer'i hem de Tuna'yı Gamze'den uzaklaştırabilmek için tatlı dilini kullanacak. Öte yandan Gamze ve Çiçek Hanım arasında çekişmeler giderek devam edecek. Öte taraftan maalesef Eda Emine'yi de girdiği tehlikenin içerisine çekecek. Her ne kadar Emine başta kabullenmese de o da bu girdabın bir parçası olacak diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.